Herkese selam arkadaşlar. Bugünkü mini boss'umuz Roberto gibi çok özel bir mini boss. İsmi e, O'Rin olması gerekiyor. O'Rin. E, O'Rin'in hiç benzeri yok yani ne mini boss'larda ne boss'larda ona benzeyen bir boss yok. Roberto gibi biraz. E, çok güçlü bir boss. Hızlı mesafe kapatabiliyor. E, saldırıları çok fazla vuruyor. Can yakıyor. Benim de en çok zorlandığım mini boss. Şimdi keseceğiz. İlk hamle bizde. Normalde seramik hilesi var ama onu kaldırmışlar herhalde. Şimdi seramik hilesi yapmadan vurabildiğimiz kadar hasar vuralım. Tamam. Üf. Tamam. Slash attığı zaman zıplayın, saldırın. Üf. Kaçamıyorsun ya. Slash attığı zaman, şey, slash attığı zaman yani kesik attığı zaman bakın kafasının üstüne zıpla, postürünü doldur, vur sonra. Ben vuramadım ama. Doldu sayılır postürü. Heh. İlk fazı aldık. Güzel. Güzel ilk fazı aldık. Şunu hemen hızlıca atayım. Tamamdır. Saldırıları karşılayın. Solukken saldırmayın. Solukken saldırmayın. Ee, en önemlisi e, slash attığı zaman zıplayıp kafasına geçirin. Ee, ancak o şekilde <laughs> yenebilirsiniz. Çok zor bir boss. Ee, bu boss da böyleydi. Belki şu an görmüyorsunuz. Tabii, belki değil, kesinlikle görmüyorsunuz da. Ee, terden ölüyorum. Çok kasmışım kendimi. Sıkıntılı bir mini boss'tu. Ee, ama kestik. Umarım yardım dokunmuştur. İzlediğiniz için teşekkürler.
Little baby, don't you cry. Everything's gonna be alright. Stiffen that up a little, little lady. I told ya that ain't here to hold ya through the.